Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. on belediye daha AK Parti'ye geçecek, kırk iki belediye muhalefetten koptu. iki bin yirmi üç seçimlerine yaklaşırken AK Parti yeni sürprizleri tek tek açıklıyor. Yaklaşık ondan fazla belediyenin daha AK Parti'ye geçmek için beklediği öğrenildi. iki bin on dokuz yerel seçimlerinden bu yana muhalefet partilerinden kırk iki belediye AK Parti'ye geçti. AK Parti bünyesine katılacağı belediyeleri ciddi bir süzgeçten geçiriyor. Her başvuruyu kabul etmiyor. Belediyelerden belirli kriterleri yerine getirmeleri şartını koşuyor. İzlenen genişleme stratejisinde AK Parti'nin yirmi yıllık iktidarı boyunca ürettiği politikalarla doğru orantılı olmasına özen gösteriliyor. Belediye başkanlarının hiçbir şüpheli işe karışmamasına dikkat ediliyor. Edinilen bilgilere göre ondan fazla belediye AK Parti'ye geçmek için sırada bekliyor. Önümüzdeki günlerde şartları sağlayan bir ilçenin daha partiye katılması bekleniyor. AK Parti kendi safına katıldıktan sonra da belediyelerde kontrol ve denetimleri elden bırakmıyor. Sık sık alanında uzman isimleri ilgili bölgeye göndererek danışmanlık hizmeti veriyor. İYİ Parti'den ayrılan Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ın rozetini Cumhurbaşkanı Erdoğan takmıştı. En son geçtiğimiz ay İYİ Parti'den AK Parti'ye geçen Aydın'ın en büyük ilçesi olan Nazilli'de AK Parti kurmayları bu kısıtlamaları ön plana koyarak hummalı bir çalışma yürütüyor. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı'na bağlı dört kişinin uzman ekip günlerdir ilçede incelemelerde bulunuyor. Ekip, bölgenin adeta tomografisini çekiyor. İlçede şehircilik alanında neler yapılabilir sorusunun üzerinde çalışan uzmanlar, proje, yatırım, şehircilik, siyasi ve sosyal politikalar alanında projeler yürütüyor. Vatandaşlarla da birebir görüşmeler yapan ekip, yöre halkının belediyeye karşı nabzını tutuyor, istek ve taleplerini dinliyor. Vatandaşların belediye hizmetlerinden memnun olup olmadığı, taleplerinin çözülüp çözülmediği, olumlu ya da olumsuz geri dönüş yapılıp yapılmadığı raporlanıyor. Belediyecilik alanında yönetimle tecrübelerini paylaşan ekip bir nevi danışmanlık hizmeti veriyor. AK Parti Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkanı Mehmet Özhaseki'nin de bugün ilçeye ziyaret etmesi bekleniyor. Kalabalık bir ekiple Nazilli'ye gidecek olan Özhaseki, milletvekilleri ve Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'la ilçe saha incelemelerinde bulunacak. Özhaseki bölgede acil yapılması gereken projeler için de düğmeye basacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.